Merhaba arkadaşlar, pazara geldim. Şöyle bir çekeyim dedim. Yaprak ne kadar?
Tamam. Geçen acı vermişsin, yiyemedik.
Şu tarafa bir geçeyim bakalım. yedi liraymış elma. Burada altı lira.
Elma altı lira. Sert elma, sert elma, sert elma.
Turp.
Valla bir bat artı bile gelsin. Bir bat artı bile.
Turp ne kadar güzelmiş.
Ay bunu ben aldım.
Tamam. Alın siz alın. Oğlum şunu alabilir miyim?
Ispanak burası beş lira.
Nasıl?
Ispanak burası kilosu beş lira.
beş lira mı? He.
Elma altı lira, elma altı lira.
Kış boyu on liradan yedik. Şimdi beş lira mı?
Sert elma, sert elma. Elma altı lira. Fark etmez, ben de ben. Ne o? O gömleç.
Yeşil sarımsak var mı?
İşte sarımsak yok. sekiz, on geldi, beş, on üç, on üç, dört de bu on yedi toplam.
Oğlum kilosu mu turpun üç buçuk?
Ha?
Kilosu mu üç buçuk?
Kilosu dört.
Üç buçuk yazıyor.
Üç buçuk yazıyor, üç buçuk. Kilosu.
Hı.
Kilo hesabı. Elma altı lira elma. Al abi. Burada marul parasını kestim.
Heh, tamam.
Dağıttım ama kusura bakma.
Ne önemli değil abla. Bereket versin.
Üç lira abla bak.
on beş lira. Süs biberi on beş. Süs biberinin büyüğü değil mi bu?
Ne abla? Acı.
Evet. Domates kilosu beş lira. Ama ezik. Aa.
Yenge, al, teyze. üç lira on lira.
Ama ezik, eve götürene kadar iyice ezik.
Kilosu on lira. Ben diyorum üç
Biliyorum, biliyorum. Zaten yemiyoruz biz kışın domates. Sağ olun.
Sert elma, sert elma. Elma altı lira altı.
O haşlamalık beş lira mı?
Altı buçuk
He. Kabak ne kadar?
Kabak sekiz lira abla.
Kilosu.
Kabağın çok güzel ama kestane kabağı abla.
Evet. Karnabahar yok herhalde, değil mi? Ah, pardon.
Marul geldi marul. İki tane beş lira hacı abi. Marul üç lira.
Sarımsak, sarımsak ne kadar?
on beş kilo.
on beş lira kilosu.
Kilosu.
Oo.
üç lira. Başla.
Hacı abi.
Hadi.
Ne kadar geldi?
Her yerde artık bunlar düşmüş, sizde niye düşmüyor? Ne kadar üç lira?
Ne kadar düşecek daha?
iki lira dediler. Bura yeri ama orası yeri değil.
Ne kadar?
Şu an şöyle tane iki lira.
dört lira.
Tanesi ne kadar geliyor o zaman? dört lira geliyor.
İkiye katlayın onu.
Şöyle tutuyoruz ikisini. Bağlıyoruz bir tane.
Maydanoz ne kadar?
üç lira.
İkisini bir tane bağlıyoruz.
Ha, bir tane şey olur mu maydanoz?
Yani düşmüş. Ondan da
Afiyet olsun.
Sağ olun. Merhaba arkadaşlar. Pazardan geldim ben. Şöyle aldıklarımı bir göstereyim dedim. Bir tane marul aldım. dört liraya. Şu şekilde. Bir kilo domates aldım. sekiz liraydı. Salatalık yarım kilo ya var ya yok. Ondan aldım. Yarım kilo biber aldım. sekiz liraydı bunun kilosu da.
Bir kilodan fazla muz aldım. Karnabahar aldım. Çok pahalıydı ya karnabahar. on beş on iki kilosu. Ha, limon aldım. Bunları arkadaşlar yıkayacağım, dilimleyeceğim, buzluğa atacağım. Bir tane pancar aldım şöyle. Salataya koymaya. Havuç aldım bir kilo. Sarımsak aldım. Bunun da kilosu on beş liraydı. Bu beş lira tuttu. Şurada bir tane ekmek aldım. Bir de iki kiloluk un aldım. Bunların hepsine arkadaşlar doksan lira para verdim. Limon iki liraydı kilosu. Havucun kilosu üç liraydı. Karnabahar on altı lira tuttu, bir kilodan fazla. Bir de ha, kara lahana. Onu benim kız şimdi kullanıyor. Yoğurtlu yapacakmış. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bunları şimdi ben yerleştireyim. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.